Şimdi Kürt halkının tabii ki dört parçada bırakıldığı durum ve IŞİD barbarları ile mücadelesi apayrı bir boyut ve üzerinde genişçe konuşulmayı hak ediyor. Rojava'daki büyük direniş ve elde edilen insanlık kazanımları şu anda risk altında, büyük bir tehlike altında. Tüm bu gelişmeleri hem kaygıyla hem de zaman zaman şaşkınlıkla izlediğimizi biliyoruz. Çünkü halkların savaşa karşı olan sesi kısılmak isteniyor. Egemenler kapalı kapılar ardında maalesef alkış görüyor. Taşeron çetelerle savaş yürüten büyük emperyalist ve kapitalistler ellerinde beyaz eldivenler varmışçasına göstermelik bir iki söz dışında kelam etmiyor ama milyonların evinde yangın sürmeye devam ediyor. Ve bu konuda Rojava'ya dair biliyorum herkesin kafasında bin bir soru var. Orada Afrin işgalinden ve ilhakından sonra şu anda neler oluyor, bu çeteler ne yapıyor, kim kiminle iş tutuyor gibi yığınla soru var. Ve bu soruların yanıtı aslında tam olarak hiç kimsede yok. Ve bu her an, her dengenin, her şeyin, nitelemenin değişebileceği bir zaman dilimi içindeyiz. Bunu hepimiz biliyoruz ama gerçek olan bir şey var ki o da Rojava Özerk Yönetimi oradaki halklarla birlikte, farklı inançlarla birlikte, kimliklerle birlikte özgürlük ve adalet temelindeki yönetimini devam ettirmeye ve halkı savunmaya kararlı. Bu konuda kendilerinin açıklamaları da var. O açıklamaları esas alarak söylüyorum. Ama diğer yandan sosyal medyaya ve basına yansıyan görüşlerden de, görsellerden de şunu biliyoruz. Tehlike çok büyük, çok yakın ve hani her an her şey olabilir. Çocuklara yönelik, kadınlara yönelik, oradaki sivillere yönelik yine göç zaten kamuoyunun, dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor. İnsanlar kitleler halinde yerlerini terk etmek zorunda bırakılıyor ve uluslararası bir paylaşım savaşında herkes kendi payımı ne kadarını alabilirim tartışmasını sürerken tabii ki en büyük eziyeti, en büyük acıyı, en büyük kaybı yine oradaki halklar ve oradaki toplum yaşıyor. Tabii ki bu hedef topluluklardan en büyüklerinden bir tanesi Alevi toplumu, kadınlarla birlikte, Kürtler tabii ki, diğer Ermeniler, Süryaniler, Asuriler, yani birçok farklı kimlik, inanç ve dil orada yaşam sürüyor ve Alevilere yönelik de bu tehlikenin büyüklüğünün hepimiz tabii ki farkındayız. Çünkü savaşlar en çok milliyetçiliği ve tabii ki dinciliği, tırnak içinde söyleyeyim, farklı inançlara yönelik saldırıları da beraberinde getiriyor. Bu yönüyle inanç kurumlarıyla beraber de, Alevi kurumlarıyla beraber de bu meselenin çok ivedi olduğu konusunda sanırım bir mutabakatımız var. En azından iletişim ve kamuoyuna yansıyan bilgilerden hareketle söylüyorum.
Ve tabii ki bütün bunlara karşı bizim birlikte ses çıkarmamız gerekiyor. Birlikte buna karşı tutum almamız gerekiyor. Dünyanın kremasını yiyen bir avuç emperyalisti yenebiliriz. Eğer biz sözümüzü, gücümüzü, enerjimizi birleştirebilirsek, birlikte mücadele edersek buna hiçbir kuşkumuz yok. Savaş isteyenlerin sesi, barış ve çatışmasızlık isteyenlerin sesinden daha gür çıkmalı. Bu zaman dilimi, bu süre tam da bunun gerekliliğini ortaya koyuyor ve her savaşın bir yıkım olduğunu anlatmama gerek yok. Gazze gözlerimizin önünde, Afrin daha dün gözlerimizin önünde ne kadar büyük acılar yaşandığını biliyoruz. Ukrayna ve diğer ülkelerdeki savaşlar ve silah sesleri uzakta diye düşünme gibi bir lüksümüz asla yok. O silahların mermisi ve bu ülke halklarının sofrasından gidiyor. Çocuklarımızın kursağından geçecek olan lokmadan gidiyor bu silahların, bu mermilerin parası ve şu anda Türkiye'nin yaşadığı çoklu krizin en önemli sebebi tabii ki savaştır. Uçaklar, tanklar, füzelere harcanacak para pekala geleceğimize harcanabilir ve bu ülke yoksulluk batağından çıkabilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, Türkiye'de de bir çoklu kriz var. Türkiye'de Kürt meselesinin çözümsüzlüğünde ısrarını devam ettiriyor. Farklı tartışmalar olabilir. Bu tartışmalara da yaklaşımımız tabii ki halkların lehine, demokratikleşme lehine, adalet lehine ve özgürlükler lehine olan bir tutumdur. Bu konuda hep birlikte bunu da büyütmemiz lazım ve son olarak şunu çağrı yapıyorum. El ele verelim ve coğrafyamızdaki bu amansız savaşı durduralım diyorum. Hepinize katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Aslında bugün emperyalistlerin Orta Doğu'daki paylaşım savaşıyla ilgili bir araya geldik. Tabii orada yerli işgalciler de var. Bu sadece emperyalist ülkelerin bir savaşı değil. Ve orada IŞİD vari çetelerin de işgal ettiği yerler ve inançlarına, yaşam biçimlerine karşı durdukları ve kendisi gibi olmayan hiç kimseyi orada yaşatmak istemediklerini de biliyoruz. 2011 Suriye Savaşı döneminden bunu çok iyi biliyoruz. Şöyle aslında biliyoruz, yani bu Suriye'deki savaşın esas şeyi, nedeni oradaki emperyalist güçlerin özellikle ABD, İsrail Birlikte ve Türkiye'nin de haberdar olduğu bir durum olduğunu biliyoruz. Uluslararası ilişkilerimizi kullanarak hem Orta Doğu'da savaşa karşı bir barış koordinasyonu gibi bir şey oluşturmak ve oradaki işgalci güçlerin ve emperyalistlerin Orta Doğu'yu terk etmesini, yeniden oradaki yaşayan halkların, kadınların, gençlerin, Ezidilerin, Ermenilerin, Kürtlerin bu savaş çığırtkanlığı içerisinde can derdine ve oradaki yaşam derdine düşmemesi için bunun mücadelesini hep birlikte muhalefet olarak vermek zorundayız. Türkiye'li sosyalistler, devrimciler ve bütün demokratik kitle örgütleri bu konuda mutlaka savaşa karşı ses çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum.
Suriye Savaşı özellikle Suriye'de yaşayan halklar ve inançlar için çok vahim bir durumla karşı karşıyayız. Özellikle 2011 sürecinde Suriye topraklarında inansal olarak yaşayan Alevilerin yaşadığı zulmü hepimiz biliyoruz. Topraklarından oldular, yurtlarından oldular, bu yetmiyormuş gibi katledildiler. Bu yetmiyormuş gibi geldikleri, gittikleri ülkelerde de ayrımcılıkla karşı karşıya kaldılar. Başka ülkenin topraklarında ne işi olduğunu sorgulamamız gerekirken, başkalarının jandarmalığına soyunan Türkiye hükümeti ve Türkiye devletini sorgulamamız gerekirken, bir tarafta Türkiye'de yaşayan halkların ve inançların birlikte mücadele ihtiyacımız var. Bugün bu salonda ve bu salonun dışında ülkenin demokratikleşmesi, ülkenin daha layık, daha birlikte, özgürce, eşitçe yaşayabileceği bir coğrafyayı birlikte inşa etmenin yollarını aramaya ihtiyacımız var. Evet, belki biz Aleviler yaşadığımız bu topraklarda bugüne kadar birçok toplumsal kesimler tarafından ötekileştirildik ya da görülmedik ya da görülmek istenmedik. Ama yaşadığımız topraklarda da inancımızdan dolayı ötekileştiriliyoruz. Tıpkı Kürtler gibi, tıpkı Ermeniler, Süryaniler, Ezidiler gibi. Bizim bugün yapmamız gereken başta Suriye ve coğrafyadaki savaşa karşı geçmiş yıllarda hatırlarsanız Türkiye'nin değişik yerlerinde barış blokları oluşmuştu. Ama bu barış blokları özellikle savaş mağduru olan kesimlerin öncülük yapmasını değil, bu ülkede gerçekten de barıştan, eşitlikten yana olan diğer toplumsal kesimlerin içinde olacağı bir yerel inisiyatiflerin acilen oluşmaya ihtiyaç var. IŞİD'i düşünün, bugün de diğer IŞİD benzeri çeteler. Bu çeteler bu topraklarda yetişiyor.
O yüzden Alevi Bektaşi Federasyonu ve Alevi toplumu olarak bu savaşın hem inansal olarak hem halklar olarak bir zulüm, bir talan, bir kıyım olduğunu biliyoruz. Bizim önerimiz barışın sesini sokakta Türkiye'nin dört bir yanında ulaşacak yerel inisiyatiflerle haykırmaya ihtiyacımız var diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Benim savaşın bu Suriye'deki son dönemde savaşın başlamasıyla aklımda kalan, derin izler bırakan Reşo bebeğin soğuktan ölmesi ve bir kadıncanın kafasının kesilmesi ve arkasında da binlerce insanın yola düştüğünde özellikle kadınların, kadın bedeninin savaş alanı, savaş malzemesi olmaması için yerini, yurdunu terk ediyor olmaları. Bugün Türkiye'de de işte asimilasyonun hangi boyuta geldiğini, nelerle geldiğini bir can pazarıyla karşı karşıya olduğumuzu ve bugün Suriye'de tekrar aynı can pazarı, aynı inançsal sorun, aynı inançsal katliam ne yazık ki gündemde. Hem Orta Doğu'da savaşın şu günlerde devam ettiği anlarda ve Türkiye'de paralel bir hareket, yani demokrasi mücadelesi veren veya savaş mağduru olanlara karşı ortak bir tavırları var. Türkiye'de barışın adresini gösterip barışın mümkün olabileceği şeklinde bir algı yaratıp toplumu pasifize edip bunun yanında da çok yoğun bu topluma, demokrasi güçlerine çok yoğun saldırı. Kayyumlar bunun en güzel örneğidir. Son zamanlardaki ağır tutuklamalar da bunun en güzel örneğidir.
Şimdi burada tabii uzun uzun durum tespiti konuşmamızın da bence zaman kaybı olur diye düşünüyorum. Benden önceki başkanlar çok güzel ifade etti. Hep birlikte savaş isteyen emperyalizmi gerçekten yenebiliriz. Yani biz kapıyı açmadan kapının arkasında nasıl manzarayla karşılayacağımızı okuyabilmemiz lazım. Öngörebilmemiz lazım. Dolayısıyla burada durum tespitlerinden öte esas geldiğimiz aşamanın çözüme odaklı bir aşama olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla biraz daha bakış açılarımızı ne yapsak sonuç alırız, çözüm elde ederiz noktasına çok daha odaklanarak bilimsel ve bir takım yeni tekniklerle bence çözüme mutlaka ulaşan bir aklı oluşturmamız lazım. Ve bu anlamda benden önceki başkanın ifade ettiği gibi evet, bunun yolu mutlaka ortak mücadeleden geçiyor. Ama ortak mücadele hattını örerken de gerçekten sadece ses çıkartmamız değil, sonuç alacağımız tarzda gerçekten büyük bir mücadeleyi ve çözümü üreten anlayışlarla daha çok çalışmamız lazım diye öneriyorum, saygılar sunuyorum.
Bir yana evet egemenler, yani emperyalist ABD güçleri, AB güçleri, Avrupa emperyalizmi, İsrail ve Türkiye ortaklığında bölgede bir İran'ı kuşatmaya yönelik yürüyüş sürdürüyor. 2011 Suriye İç Savaşı'nı da buradan da değerlendiriyorduk. Bu aynı zamanda emperyalizmin doğuda hegemonyasını daha yoğun tesis etmenin bir aracıydı. Türkiye'de buradan hakikaten diğer arkadaşların da belirttiği gibi bölgesel bir güç oluşturmaya çalışıyor. Bu da gayrimeşrudur. Biz Türkiye işçi sınıfı ve emekçileri açısından böylesi bir egemenlik içeride de sömürünün, sömürgeciliğin yoğunlaşacağını ifade eder. Hem bütçenin, o faturanın bize kesilmesi bağlamında hem de üzerimizde sağlanan iktidar sopasının keskinleşmesi bakımından mücadele ediyoruz. Böylesi bir yönü var. O anlamda Rojava'da ve Suriye'de kendi meşru mücadelelerini yürüten halkları da selamlıyoruz. Onlarla internasyonel dayanışmamızı sürdüreceğiz diyebilirim. Bir de şu yönü var. IŞİD döneminden hatırlıyoruz. IŞİD'in emperyalistler ve Türkiye tarafından desteklendiği ve Suriye'de etkinliğinin, Rojava'da da saldırganlığın arttığı dönem Türkiye'de çok çeşitli katliamlarla karşılaştık. Ankara, Suruç, Amed katliamları ve çok çeşitli hücreleşmeler söz konusu oldu. Kendi üstüne yaşadığımız topraklarda bu çeteler ciddi etkinlik gösterdiler ve insanlara karşı, halklara karşı, çocuklara karşı suçlar örgütlediler ve Türkiye'de siyasal İslam'ın, cihatçılığın örgütlenmesinin önü bir hayli açıldı. Yani bu süreci aynı zamanda şöyle bir kaygı ve mücadele gündemiyle karşılıyoruz. Yeniden Amed'in, Suruç'un, Ankara'nın yaşanmaması için Türkiye'de bizim anladığımız barışın ve internasyonel birlikteliğin kurulması için de mücadele ediyoruz. Çok teşekkürler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.